Rüya, kapıyı açsana.
Açamam, çok yorgunum.
Ay, sanki ben yorgun değilim. Hem gördüğün gibi üstümü değiştiriyorum.
Piknik beni çok yormuş. Ay açamam.
Ay, bu kız bir gün elimde kalacak ama ne zaman?
Da Halil'im.
Aa, baba, dayı.
Aman başım selamet. Hayda bre. Çökertmeden çıktım da Halil'im. Aman başım selamet. Hayda.
Hayda! Oh!
Ah anam anam anam.
Ne oldu ya?
Ah. Dizler çok fena ağrımış kayınço.
Ben de çok yorulmuşum eniştem.
Oo.
Ama piknikte iyi eğlenmişe benziyorsunuz.
İyiydi be. Hem de çok iyiydi. Çok eğlendik öyle değil mi lan kayınço ha?
Sayende enişte vallahi bizi acayip eğlendirdin.
<laughs>
<laughs>
Ne diyorsun lan sen?
Ne oldu ya?
Ben senin şaklabanın mıyım lan seni eğlendireceğim ha?
Estağfurullah enişteciğim, yani sen yanlış anladın, ben onu kastetmemiştim. <laughs> Neyse boş ver. Hayda çöker.
Yeter kes. Kes.
Tamam kestim canım.
Oh. Oh. Deva. Annen nerede yavrum?
Bilmem, biz Abant'tan yeni geldik. Geldiğimizde yoktu. Aa, bir dakika, annemle anneannem sizinle değil miydi?
Aa sen bilmiyor musun bizim evi su bastı.
Su mu bastı? Ay olamaz.
Ya oldu işte. Annemle ablam da temizlemeye gittiler.
Hay Allah, bilseydik pikniğe gitmez yardım ederdik.
Canım üzülme ya. Onlar mutlaka halletmiştir yavrum.
Halletmişlerdir de benim anlayamadığım bu saate kadar niye dönmediler?
Annem ablamı buldu ya, şimdi köşe bucağı temizletiyordur ablama.
Ay inşallah kötü olmamıştır ev.
Durun ben şunları bir arayayım.
Anamın yanına varılmaz şimdi, çok sinirlidir.
Yani insaf dayı. Madem eve su bastığını biliyorsunuz da niye gittiniz pikniğe?
Allah Allah. Canım ne yani, evi ben mi temizleseydim laf?
Ya bunlar neden cevap vermiyorlar bu telefona? Hah, geldiler işte.
Ben açarım.
Ay.
Ay.
Ay aman.
Aa, anne, anneanne de bu
Aa,
Ay.
haliniz.
Füsun.
Ay.
Aa, ne oldu?
Ay ay ay.
Neyiniz var? Niye böyle oldunuz?
Ay.
Niye acaba Haluk?
Ha. Yürü anne. Ay.
Yine ışığı açık bıraktın. Klozeti de kapatmamış. Sifonu da çekmemiş. Şunu şöyle indireceksin. Hepsi bu. Elin mi kırılır? İstediğin kadar söyle. Bir kulağından giriyor, öbür kulağından çıkıyor.
İster misin baba?
İstemem. Sen önce ışıkları kapatmayı öğren yeter. Boş yere elektrik harcanıyor.
Tamam baba ya, bir dahaki sefere kapatırım.
Kapatırmış. Ben seni bilmez miyim? Şimdi söylersin, 2 dakika sonra unut. Bu ne oğlum? Rüzgar!
Bir şey mi istedin baba?
Bu ne oğlum burada? Burada ne işi var burada bunun?
Ya onun yeri orası baba. Çok rahat oluyor böyle. Sabah kalkınca hiç zorlanmıyorum. Sokuyorum öyle bacaklarımı. Bunu yukarı çekiyorum böyle. İşte bu kadar.
Vallahi oğlum, ben sana diyecek bir şey bulamıyorum. Vallahi bulamıyorum.
Allah Allah, ne oldu şimdi ya?
Ben bakarım Peyami abi.
İyi bak sen.
Alo, buyurun. Ana, sesini beğenmedi, kapattı. Sapık.
Ay. Ay. Su dolu koskoca evi tek başımıza temizlemek zorunda kaldık.
Ay canım annem benim. Keşke haber 5 dakika evvel gelseydi. Pikniğe gitmez yardım ederdi.
Ay sağ ol kızım sağ ol. Başkalarının haberi vardı ama yardıma gelmediler. Pikniğe gitmeyi tercih ettiler. Ay, ay.
Neva kızım hadi bir bardak su getir bana.
Akşama kadar neler çektik neler.
Ay.
O halılar sudan iyice ağırlaşmış, kalkmaz yerinden.
Ay zaten eşyalar kütük gibi yerinden kıpırdamıyor.
Oh. Oh.
Ay.
Canım siz de konu komşudan yardım isteseydiniz.
Ha.
Ah, kocamızla kardeşimiz bile yardıma gelmemiş. Onlar gelir mi? Ha?
Aa, niye gelsinler ayol? Gelirler mi hiç? Güzel güzel piknik yapmak dururken, löp löp etleri yemek dururken boğazınızda kalsın inşallah.
Üf.
Ben bir üstümü değiştireyim bari.
Konu hoşunuza gitmedi değil mi Şadan Bey?
Gitmez tabii, gitmez. Şadan Bey ancak bacısını, anasını gezdirsin. Biz sular altında kalmışız, perişan olmuşuz. Umurunda mı onun, ha?
Ben de şuradan sıvışsam yavaş yavaş.
Aa, sen nereye bakayım Haluk Bey?
Ha? Hiç ben öyle.
Hadi o eloğlu damat. Sen niye anana bacına yardıma gelmedin, ha?
Utan utan. Bak Şadan annesine kardeşlerine ne kadar düşkün. Sen niye öyle değilsin?
Aa, aşk olsun ablacığım. Düşkün olmaz olur muyum? Ben herkesten çok düşkünüm size. De yani işte benim şey... Ha ne var? Yatağım boşsa biraz uzanacağım ne olursun.
Aa, olmaz dayı. Ben de yorgunum. Ben de yatacağım.
Ama yani şimdi ben orada bir köşeye kıvrılıveririm. Ne yapayım? Şey, müsaadenizle hanımlar.
Bunun hesabını soracağım ben senden Haluk. Didik didik edeceğim ben seni.
Ay anne bırak, nankör bunlar, nankör.
Tamam canım. Sağ ol. Sağ ol.
Rüzgar Bey'in peşinde sürekli birileri dolanacak. Kapatmadığı ışıkları kapatacak. Muslukları kontrol edecek. Döküntülerini toplayacak. Bu nasıl çocuk ya? Fakat ben ne diyorum biliyor musun? Bu çocuğu bir an önce askere yollayalım biz. Belki orada adam olur. Dikkat. İyi misin canım?
İyi değilim Peyami. Canım sıkılıyor.
Allah Allah, niye?
Şu norm kadro uygulaması ürkütüyor beni.
Ama dinlediğim kadarıyla iyi bir uygulama.
Evet ama bu yaştan sonra köylere gitmek gözümde büyüyor.
Canım sen niye gidiyorsun? Sen yıllardır o okuldasın.
Okulda çalışanlar arasında 14.'üyüm. Ama kontenjan 20 kişi.
Daha ne?
Asılan listede 21. sıradayım. Yani bir kişiyle okulumda kalmayı kaçırıyorum.
O nasıl oluyor öyle? O yani hem çalışanların arasında 14.'üyüm diyorsun, hem de listede 21. görünüyorsun. Ha?
Kadrosu bizim okulda olup başka yerlerde çalışan daha önce hiç görmediğim insanlar varmış.
Onlar dönecekler mi şimdi?
Evet, herkes kadrosunun bulunduğu yere dönecek. Fazla olanlar yani benim gibiler de başka yerlere gönderilecekler.
Mesela nereye?
Merkezde yer olmadığı için Ankara'nın köylerine, ilçelerine.
Hadi ya. Sen böyle önemli bir şeyi niye daha önce bana söylemedin?
Kesinleşsin diye bekledim.
Canım, canım.
Bu saatte kim acaba? Efendim?
Ne oldu?
Yüzüme kapattı.
Boş ver. Terbiyesizin biridir.
Füsun, banyo havlusu nerede?
Bakarsanız bulursunuz Şadan Bey.
Yavrum baktım ama bulamadım işte.
İşte gözünüzün önünde. Buyurun.
Hop hop damat, nereye?
E duş alacağım.
Yok, bugün duşmuş yapamazsın sen.
Ne demek duşmuş yapamazsın sakız anne?
E canım görmüyor musun? Benim nemli çamaşırlarım serili orada.
E ben ne yapacağım? Üstüm başım leş gibi is kömür kokuyor.
<laughs> Onu löp löp etleri yutarken düşünseydin damat.
Ya sakız anne bak şimdi.
Hadi hadi, bugün hiçbir şey yapamazsın burada. Benim işim var. O kadar.
Allah Allah. Şu işe bak ya.
Şu hale bak. Kuru ekmekten başka yiyecek bir tek lokma bir şey kalmamış. Aşağıda. Ah, ah kızlar, alacağınız olsun sizin. Karnım açlıktan gurulduyor. Ama sizler ötleri yediniz, mışıl mışıl uyuyorsunuz. Ah.
Aa, şu evin haline bak ya. Bir de bana söylenirler. Piknikmiş bilmem neymiş. Şu hale bak.
Aa, damat, ne yapıyorsun sen bakayım burada?
E televizyon seyrediyorum.
Öyle mi?
Evet.
Ben de seni amuda kalkıyorsun zannetmiştim. Kalk bakayım oradan çabuk. Kalk. Aa, ayol ne yaptın çamaşırlarıma böyle?
Allah Allah, neden kalkacakmışım ya? Ne yaptım Allah Allah, baksana aldım bu tarafa, üstüne mi oturduk?
Kalk diyorum sana, kalk. Allah senin iyiliğini versin. Nerede görülmüş çamaşırlar iki kat kurusun. Üf.
Yani bir rahat vermediniz şu evde be.
Ha, vermem tabii. Sen pikniğe gidip yiyip içerken çok iyiydi. Biraz da rahatsız ol böyle beyefendi. Ha? Üf.
Evet canım, tam istediğin gibi ılık ve ballı.
<laughs> Teşekkür ederim Peyami.
Ne diyorum bak. Dediğin gibi tayinin bir köye ya da ilçeye çıkarsa ne yaparız?
Yapacak fazla bir şey yok. İki tane seçeneğim var. Ya tayin olduğum yere gidip orada çalışacağım ya da emekli olup köşeme çekilip oturacağım. Biliyorsun hem benim emekliliğim de gelmişti.
Geldi geldi tabii ama sen çalışmak istiyorsun.
Ama bu şartlarda çok zor.
E ne yapalım canım? Küçük bir araba alırız sana. Nereye tayin olduysan köye, ilçeye, oraya arabayla gider gelirsin.
O kadar kolay mı Peyami? Ankara'ya 3-4 saat uzaklıkta köyler var. Ya orası çıkarsa? Efendim? Kim bu Allah aşkına? Her seferinde çaldırıp çaldırıp kapatıyor terbiyesiz.
Affedersin Peyami, sinirlerim çok bozuk.
Önemli değil hayatım, haklısın. Bu kadar yıldan sonra yer değiştirmek, yeni bir yere alışmak çok zor.
Of Peyami, of.
Şadan, Şadan hu. Damat bana bak. Şadan uyan uyan, ben ne yapacağım? Kalk bir uyan.
Ne var Sakız anne, ne oluyor ya?
Canım baksana, benim evimi su bastı ya hani.
Aa, ne evi, ne oldu ya?
İşte bak evimi su bastı diyorum sana. Ne yapacağım ben? Hiç bunları düşünememiştim. İşten güçten aklıma gelmedi. Şimdi biraz oturunca aklıma geldi. Ne yapacağım ben bu evi?
Ne evi ya? Ne diyorsun sen Sakız anne?
Evimi ne yapacağım? Evimi. Her yer battı. Parkeler kalktı. Kanepeler, koltuklar, halılar hepsi berbat oldu. Temizlenmesi lazım. Badana da yapılması lazım tabii. Rutubet oldu her yer. Onca eşya nasıl kuruyacak? Ev nasıl yapılacak? Yeni parke yaptırsan dünyanın parası. Badana da öyle tabii. Şadan, Şadan diyorum.
Ne efendim?
Ne yapacağım ben damat? Hangi parayla yaptırırım onca şeyi ben?
Ne bileyim ben ya Sakız anne, git oğluna söyle.
Aman o ne anlar bu işlerden? Aklı bir karış havada zaten. Anlasan anlasan sen anlarsın bu işlerden. Para da sende tabii damat.
Tamam tamam tamam, sabah konuşuruz.
Olmaz olmaz. Şimdi konuşalım. Yoksa ben gidip yatıp uyuyamam. Ne olacak benim bu evimin hali? Ne yapacağız ha? Söyle bakayım.
Yaparız bir şeyler Sakız anne.
İyi de nasıl yapacağız ha?
Canım işte adam çağırırız, yaptırırız, parasını veririz, hallederiz ya.
Ha. Hallederiz öyle mi? Ama sen halledeceksin. Beni karıştırmayacaksın, tamam mı damat?
Tamam, tamam Sakız anne. Gözünü seveyim, bir rahat bırak da biraz uyku uyuyayım şurada ya.
İyi iyi canım, hadi hadi uyu tamam. Ah, bu işi de hallettik. Ama dur bakayım. Yoksa bu beni başından savmak için mi böyle dedi? Yapar mı yapar vallahi.
Sabah erken kalkacaksın Rikkat, uyumayacak mısın?
Uyuyamam ki.
Bak ne diyorum. Tayin uzak bir köye çıkarsa ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Çoluğu çocuğu alalım, biz de oraya yerleşelim.
Üf, aman Peyami.
E ne var canım, evliliğimizin ilk yıllarında yapmadık mı şimdi de yaşarız, ne var? Hem biliyorsun ben köy hayatını çok severim. İşi bırakırım. Kurarım bir çiftlik, çiftçilik yaparım.
Çocuklar ne olacak peki?
Ah, birini ırgat yaparız, birini de çoban yaparız, geçinir gideriz işte.
Onlar da bundan çok hoşlanırlar.
Hem de ne hoşlanırlar. Rüzgar'ın zaten okumaya niyeti yok. Can derse zaten köy hayatını çok seviyor, hayvanlar filan filan. Yerleşiriz, ne var?
Tamam, yerleşelim kocacığım.
Tamam, yeter ki sen canını üzme hayatım. Hı? <laughs>
Canım. Üf, yeter artık. Çocuklar uyanacak.
Tamam sen yat, ben bakarım. Alo.
Oh, bu o.
Alo, kimsiniz?
Ah canım benim. Ne güzel de kimsiniz diyor.
Gece gece arayıp rahatsız etmeye utanmıyor musunuz kardeşim?
Ah, nasıl da güzel kızıyor. Ah canım. Ne de olsa tam erkek. Ne kadar da etkileyici sesi var. Ay.
Alo, size söylüyorum.
Gelen gün hala yatmadın mı sen?
Gelen gülüm de. Olur.
Gel bakayım buraya, gel.
Ya anne gece gece nereye götürüyorsun insanı?
Çok konuşma. Gel bakayım, gel, gel, gel şuraya, gel. Şadan, Şadan, Şadan.
Ay, anne!
Aa, aman sen miydin be?
Aa, ne işiniz var burada?
Çekil bakayım şuradan.
Aa,
Şadan, Şadan, uyan, uyan Şadan.
Hı? Hı, ne oluyor?
anne, niye uyandırıyorsun adamı gece
Ne oluyor?
Ama sen karışma, karışma, sus bakayım.
vakti?
Şadan, uyan oğlum, uyan damat.
Ha? Ne var ya? Ne istiyorsun sakız anne bu?
Bak hani sen bana her şeyi hallederiz, her şeyi yaparım diye söz vermiştin ya.
Neyi halledeceğiz ya?
Ya benim evime hani su bastı da her yer berbat oldu.
Hı. Hı.
İşte onu söyledin ya bana yaparım diye.
Tamam, tamam.
Hadi bir kere daha söyle şimdi.
Tamam yaparız dedim ya sakız anne ya.
Bak, bak ne diyeceğim, hani şu parkeleri, cilayı, badana boya, ne bileyim ben evde böyle ne gerekiyorsa hani yapacaktın ya.
Aa. Ha.
Tamam mı? Onu bir daha yapacağım diye söyle bakayım bunların üstüne.
Tamam. Tamam yapacağız dedik ya, daha ne istiyorsun sakız anne ya?
Yapacaksın. Bak, ha, duydunuz değil mi?
Aa. Ay duyduk
Duydunuz.
Duyduk
anne,
Ha, tamam.
anne, duyduk.
duyduk.
Damat. Ama sonradan cayayım mayayım deme ha.
Tövbe tövbe ya, tövbe tövbe, pes ya, pes vallahi, pes ya.
Oh. İşte şimdi içim rahat etti. Oh, rahat rahat gider uyuyabilirim artık. <laughs>